Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi fındık toplamaya gidiyoruz. Bu yeğenim, büyük ablamın oğlu.
Bana derler fındıkçı Yiğit.
Arkada da Fındıkçı Yiğit, arkada da e, en büyük yeğenim Melisa. Yağmur yağdı. Ablamla e, ab, şey babam başka bir yere fındık toplamaya gittiler. Biz de yeğenlerimi falan topladım. Büyük yemeyeceğlerim var, sağlam. İnşallah bitiririz.
Siz dün akşam
Gidemiyoruz. Yolumuz kapalı. Fasulye çubuğu düşmüş. Hadi sen geç Yiğit. Geç Melisa. Biz çok zor şartlarda <laughs> fındığa gidiyoruz ama <laughs> gidemiyorlar.
Teyze, teyze bunu kaldıysa
Ne, ne, ne oldu buraya? Yeğenlerimi yolladım. Ben de her ihtimale karşı çuval aldım. Şimdi dün topladık. Çuvalları orada bıraktık ama ne kadar kaldığını bilmiyorum. O yüzden dedim ne olur ne olmaz şuradan geçmem lazım. Yerler kaygan. Şu an kayarak gidiyoruz.
Bana derler Namık Spiderman.
<laughs> Hadi yürü. Sen git. Buraya toplayacağız. Yiğit o uçuyor. Yiğit e, fındık toplamaya başladı. Melisa orada. Ben de burada. Amca!
Efendim.
Amcam da burada fındık topluyor. El salla!
Hadi İrad haydi.
Çamurların içinde fındık topluyoruz. Burada bir ırmak var. Amcam. Amca! Yanlışlıkla senin yerine fındık aldım.
Olsun sorun.
Olsun mu?
Hepimizin fındık.
<laughs> Burası amcamın yeri. Burası bizim yer. Burası Süner. Irmak Süner. Burada ırmağı topluyorum. Amca! Bu ırmaktaki fındıklar bizim.
Ha. Ha.
Tamam mı?
Tamam, yarısını at bu tarafa.
Sen öyle mi yaptın?
He.
Baksana bizim daldan gitmiş.
Oh. Teyze nereden alıyorsun? Bizim, bizim daldan.
Çok zor, zor şartlarda fındık topluyoruz. Fındık toplamak güzel. Pek kendim inanamadım.
Melek ırmağı topla melek, yağmur geliyor.
Teyze.
Çuvala da atsa neyse yere atıyor.
Evet. Şuradan kurtarayım da Melisa. Yoksa amcam alacak ırmaktaki fındıkları.
Sel geliyor melek, fındığı al.
Amca! Yanlışlıkla senin oradan fındık aldım.
Irmağı topla ırmağı melek. Sel geliyor.
Yirmağa düştüm, yirmağa.
Tamam, bitirdik. Ve sona geldik. Yiğit.
Efendim?
Herkese senin gibi bir yemeğci lazım teyzeciğim.
Bence de.
Aferin sana. Aferin teyzesinin bir tanecik oğluşuna. Yukarıda da var. Bak şu kaşlarda var. Kaşlarda. Gördün mü? Heh. Yiğit. Aferin. Şimdi ayağınla bastır ona.
Nereye?
Ayağınla, ayağınla bas ona. Hayır, içine bas. Şimdi Yiğit'e fındık toplama taktikleri, çuvalı yerleştirme taktiklerini öğretiyorum. Geleceğin fındık gülü yemeyecisi. Tamam teyzeciğim, bırak. Fındığı da buraya koyalım.
Yiğit kaç kova topladın?
Yedi.
Doğru mu söylüyor?
Sen kaç kova topladın Melisa?
İki çuval.
He, aferin.
O da yarım.
Bir çuval topladık, dinlenme molası verdik. Ne kadar dinlenelim sence?
Bir gün. Bir gün.
Bir gün mü? O zaman eve gidelim. <laughs> Çuvalımız da şu, şurada.
Olur.
Şunun, şunu doldurduk.
Geldi bir kara duman dağların eteğine, dağların eteğine.
Geldi bir kara duman dağların eteğine, dağların eteğine.
Vurulmuşum.
Bir de yağmur yağmaya başladı. Tabii yağmur yağıp, yağıp da eve gitmeyeceğiz. Yağmur yağıyor. E, fındık toplamayı bırakıyoruz. Ben mutsuzum ama yemeyicilerim mutlu.
Çok mutlu sanki.
Mutlu musunuz Melisa?
Hayır.
Mutsuz musun?
Evet.
Biz yine fındık bahçesine geldik. Üstümüz falan ıslanmıştı. Acıkmıştık. Yemeğimizi yedik. Çuval yoktu burada. Çuvalları doldurmuştuk. Şimdi üstümüzü de çıkarttık. Kuru kıyafetimizle e, yağmur da durdu. Yeğenlerim gelecek. Ben erkenden aşağı indim. Şöyle çuvalları falan bırakayım. Bunu da alayım ve fındık toplamaya devam.
Alttan alttan bakarsın, gözlerini süzersin, gözlerini süzersin.
Alttan alttan bakarsın, gözlerini süzersin, gözlerini süzersin.
Eşin benzerin yoktu, sen her şeyden güzelsin, sen her şeyden güzelsin.
Eşin benzerin yoktur, sen her şeyden güzelsin, sen her şeyden güzelsin.
<laughs> Hop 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 hop. Ahey.
Yaylanın çimenine yaydım kuzularımı, yaydım kuzularımı.
Yaylanın çimenine yaydım kuzularımı, yaydım kuzularımı.
Kör olasın ne halam, bozsun yazılarımı, bozsun yazılarımı.
Kör olasın ne kalan, bozdun yazılarımı, bozdun yazılarımı.
Kız anası.
Buraları topladık. Yukarıda küçük bir yerimiz kaldı. Yeğenlerim falan oturdu. Çuval kalmadı. Çuval alıyorum şu an. Tekrar yağmur yağmaya başladı. Yağmur izin vermiyor fındık toplamamızı. Çocuklar! Yine yağmur yağıyor galiba.
Gidelim eve teyze.
Siz de çok meraklısınız eve gitmeye.
Evet. Teyze.
Gençler.
Teyze evde bir şey mi unutmuştum? Gidip alayım mı?
Hayır, gidemezsin. Gidemezsin Yiğit. Tekrardan yağmur yağmaya başladı. Çuval geçirdi kafamıza yine. Melisa kaplumbağa gibi oldu. <laughs> Uç.
Uçacağım.
Uç. Kurt, kurtul.
Süpermen.
Fındıksız bir yere git Melisa.
Spiderman Yiğit'e.
Yiğit burada. Yiğit de gidiyor. Yiğit'i oraya yerleştirdim. Orada bayağı fındık var. Dedim oradaki fındıkları topla. Yerdeki fındıklar şöyle. Burası kaldı bir tek şöyle şu bölüm. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Yukarısını bitirdik. Şimdi aşağısı kaldı. Aşağıda da varmış bayağı fındık. Abo! <laughs> Eğleniyoruz.
Goril gibi zıplaya zıplaya geliyor.
Fındık da topla, topluyoruz. Çok da yorulduk. Arkam, arkamdaki Yiğit Paşa konuşa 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 kafamız ağrıdı. Melisa, Yiğit'ten memnun musun?
Hayır. Eve gidebilirsin.
Ben çok memnunum.
Gideyim.
O olmasaydı biz asla bitiremezdik.
Yokluğunu aramam.
Öpücük ver teyzene. Oo, aşkım. Teyzesinin balı. Hadi fındığa hadi.
Ah duman kara duman, ne düştü yollarıma, ne düştü yollarıma.
Ah duman kara duman, ne düştü yollarıma, ne düştü yollarıma.
Düştüm yoldan aşağı, tutsana kollarıma, tutsana kollarıma.
Düştüm yoldan aşağı, tutsana kollarıma, tutsana kollarıma.
Çip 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 çip.
Çikolatalarımızı, bisküvilerimizi yedik. Şimdi yine tekrar fındık toplayacağız. Yiğit Paşa hadi. Sen de yolu topla.
Aşağı mesajı varmış büyüklere. Evet Yiğit.
Küçükler de fındık toplayabilir.
Evet küçük.
Küçüklere, küçükler kaçınıyorlar. Diyorlar ki ben küçüğüm toplayamam. Ama yapacakları şey çok kolay.
Toplamayı bilmiyoruz.
Fındığı böyle alıp böyle çuvala sokmak.
Aferin, aynen öyle. Topla bakayım. Görsünler nasıl fındık toplanır diye. Yiğit nasıl gidiyor fındık toplamak?
İyi gidiyor, bayağı ilerledim. Ah, şimdi görsünler.
Böyle fındık çuvalını çiğniyoruz çünkü çok fazla alsın diye, fındık alsın diye, yoksa çuval yetmiyor.
Abla. Kuş bak.
Yiğit orada ayrı bir dünyayı yaşıyor.
Yiğit, az önce yaptığın şey sporu göstersene. Fındıklı spor yapılıyor.
Aynen cirit atıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Fındık sporu. Ben bu, bunun adına bukalemun dedim. Bakın.
Belin hep açıldı teyzeciğim. Poz ver.
Bakın.
Tamam hadi.
Bukalemun gibi.
Çok şükür bitirdik. Ablam geldi, çuvalları bağlıyor. Çuvalın, çuvalların ağızlarını bağladı iple.
Şimdi yuvarlayacağız.
Şimdi yuvarlıyoruz aşağı. Aman yuvarlanırsın abla.
Tamam.
Çuvallarımız yuvarlanıyor. Şöyle aşağı doğru gidiyoruz. Babam arabayla geldi. Ablam yuvarlıyor. Loğusa gibi yuvarlanıyor abla. <laughs> Çok gevşek oldu. Çuvalları yuvarlıyoruz. Vallahi iyi iş gördük. Ablam da bugün gittiği yerde bayağı yoğrulmuş.
Çekilin yoldan.
Hadi Melisa.
Heybetlimiz geliyor.
Lop lop lop.
O gelemiyor bu. <laughs> Keşke buna koysaydık fındık abla. Bu gevşek kaldı.
Çuvallı mı koysak bunu?
Şunu da yuvarlıyoruz.
Aldın mı?
Evet.
Oha, benim yuvarladığım çuval gidiyor şu an. Bayağı gitti. Bizim gevşek çuval. Yavaş yavaş. Esnek esnek. Aheste aheste. Bu bayağı. Şişmanlar hemen yuvarlanıyor da. Zayıflar yuvarlanmıyor. Çuvallar gidiyor, biz de peşlerinden. Melisa diyorum ki keşke bu kadar toplamasaydık Melisa. Bunları yollamak da sıkıntılı. Ay düşmüştüm az kalsın. Çuvalları yuvarlıyoruz. Çuvallar bir yerde kalıyor. Yani komple aşağı doğru yola doğru gitmiyorlar.
Gitmiyorlar. Zahmet çektiriyorlar bize.
<laughs> Babamın kafasına fındık mı? <laughs> Babamın kafasına fındık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on, on bir. Ben yola indim. Babam yukarıda, ablamla babam yukarıda. Çuvallar yola sonunda gelebildi.
Marsupilami.
Babam kaşların adamı. Genç kızlara sesleniyorum. Sakın fındık bahçesi olan bir yere gitmeyin. Sakın o delikanlı, oradaki delikanlıları almayın bak. Fındık bahçesi olan.
Almayın.
Almayın sakın. Yanlışlıkla öyle bir şey yapmayın.
Yapmayın.
Ha bu kasayı kapatayım mı? Kapatayım bu.
Gel abla abla abla.
Dur dur bırakın.
Baba bitir bitir şimdi bitir.
Tamam.
Baba katılımdan birini. <laughs> Baba karar ver. Evet. Bana güveniyorsunuz herhalde. Şeyi bana bırakıyorsunuz.
Hadi.
Melek kim dedi sana bu kadar fındık toplayın?
Keşke benim de saydım böyle zahmet çekeceğimiş, toplamazdık.
Vallahi çok güzel topladık.
Dur dur babam bir şey söyle. Söyle baba. Ne dedi?
İyi fındık.
Araya çekme, araya çekme, araya çekme.
Çok yaşayacağım, iyi fındık topla.
Baba çok yorulduk.
Şimdi bu ortada da.
Baba çok yorulduk.
Ne oldu abla? Kalkar mı çuvalla? Kalkmıyor.
Çok yorulduk. Yok çuvallarla alakalı bir şey değil. Bugün biz çok yorulduk.
Bak iftira atıyorlar bize.
Acaba toprak mıydı, fındık mıydı?
Taş koyduk içine baba.
Yaprak yaprak taş.
Taş koyduk içine. Yaprak, taş.
Teşekkür ederim. İyi fındık topladınız Melisa Yiğitsen. Çok güzel, teşekkür ediyorum topladığınız fındığa. Ama e, ben de yoruldum.
Evet baba.
E, size saygılarımı, e, para mı?
Eve gidelim.
Fındığı da vereceğim paranı.
Ay unuttum.